Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bubu'yla çok güzel bir gün geçireceğiz arkadaşlar. Ay, telefon konuşması bitsin de karnını doyuralım, birazcık acıkmış. Hadi Bubu, bizimle ilgilen. Kapattı telefonunu. Mutfağa gidelim. Ay, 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 ay. Bu ne pislik, lavabo da akıtıyor. Bubu sen de pis olmuşsun tabii böyle çöplerin arasında yaşarsan. Nereden buldun bu kadar çöpü sen? Hadi biraz market alışverişi yapalım. O jelibon var. Krem karamel var, içecek var. Harika bir sandviç, mısır var, patlamış mısır. Sushi var. Arkadaşlar ne çok seçenek var değil mi? Bakın. Mısır gevreği de var. Neler alacağımı bilemedim. Bir tane de karpuz alalım. Önce neyle başlayalım? Mısır gevreğiyle başlayalım mı? Kahvaltılık gevrekle. Ne demek ee? Ye. Çok ayıp. Bir tane jelibona hadi izin veriyorum. Pankek de ye. Yemeyecekmiş. Mısır ye. Bir de tatlı ye. İstemiyor. Karnı aç değil demek ki. Yürü o zaman bir banyo yapalım. Çok pis görünüyorsun. Saçları da darmadağın zaten. Ya saçlarının haline bakın ya. Biraz düzeldi sanki ama hala çok kötü. Yürü yürü kuaföre gidelim Bubu. Yürü. Saçların çok kötü olmuş. Gel şurada da yıkayalım çiçek kokulu şampuanla. Ay gerçekten kötü olmuş. Fön makinesini hiç sevmiyor Bubu arkadaşlar.
Gel. Ben senin saçlarını değiştirmeye karar verdim Bubu. Bugünkü saç modelin ne olsun? Biraz da şöyle kısa bir saç modelin olsun. Rengi de sarı olsun bugün. Bence güzel oldu. Ee, tokası da ne olsun? Bu olsun tokası da. Ha, bu saç modelinde bu takılmıyor. Tamam. Ne oldu, sıkıldın mı? Kirpiklerini de değiştirelim. Şöyle bir yeşilimsi bir renk olsun. Önceki makyajımızı da silelim yüzünden. Şu pembe sürelim. Oo. Arkadaşlar bence böyle çok güzel oldu ya. Bubucum nasıl hissediyorsun kendini? Bence harikasın. Ön-, onun için bir tane oyun oynayalım önce. Ben şu oyunu çok sevmiştim. Bir tane şundan oynayacağım. Zor olanını deneyeceğim bakalım yapabilecek miyim? Harika oldu bence. on para verdi. Devam edip biraz para kazanalım. Buraya. Buraya. Eyvah. Tekrar başlamamız gerekecek arkadaşlar. Çünkü önce yeşilleri düzenlemeliyim. Evet. Bak maviler buraya toplayabiliriz. Morlar buraya, açık yeşil buraya, koyu yeşil buraya. Tamam. Şimdi oldu işte. Bunda dokuz puan verdi. Tekrar başlattım ya, on dokuz puanım oldu. Açık yeşilleri toplayalım buraya. Koyu yeşilin yeri var zaten. İşte böyle. yirmi dokuz puanımız oldu. yirmi dokuz paramız oldu hatta. Turuncuları toplayacağız burada. Çünkü turuncuların yeri yok bakın. Hayır buraya. Yanlış yaptım.
İşte böyle. otuz sekiz puanımız oldu. Morları şuraya toplayalım bir. Yeşilleri buraya, mor buraya. Tamamladık. Çok hızlı bir şekilde tamamladık. Morları dizeceğiz arkadaşlar. Morların yeri yok çünkü. Sen dur. İşte. Bu da son oynayışım. Çünkü başka oyunlar da oynayacağız. Sadece bu oyunu oynayamayız. Bubu'yu arkadaşlarına gezmeye götürsek mi? Devam etmeyeceğim. Ne kadar çok para kazandım fark ettiniz mi? Bir tane de denizaltı oyununu istiyorum. Uzun zamandır oynamıyorduk. Kaç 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 kaç. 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 Gelemedi. Ya bu, bu çok hızlı olduğun için seni takip edemedi. Fark ettin mi? Eyvah. Kaç. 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 Şu arkadakine de yakalanmamamız lazım. Nefesimiz bitiyor. Oksijenimiz bitiyor. Doldurduk. Geri bat. Hızlı hızlı hareket et. Şu oksijenleri de alalım. Yukarıda iki tane. Kaç Bubu. Eyvah. Kaç yukarı yukarı. Of ne kadar çoklar. Kaç. Tamam. Doldurduk yine. Tekrar in. Topla incileri. Hadi bakalım. Oksijenleri de toplayalım ki lazım bize. Hih, kaç, kaç, kaç. Eyvah kaçamadım ya. Arkadaşlar bu, bu hasta olmuş. Gel temizleyelim kuyruğunu. Pembiş kuyruğuna neler yapışmış senin böyle.
Kuyruğu pırıltılı pırıltılı o kadar güzel ki. Tertemiz oldu. Eyvah. Böceklerin rengi mi değişmiş arkadaşlar, bana mı öyle geliyor? Sanki mavi böcek yoktu bizim oyunumuzda. Bu en çok bu bandaj yakışır kuyruğuna. Artık çok mutlu bakın. Kuyruğunda iyileştiğine göre devam edebiliriz arkadaşlar. Yürü bakalım. İneğimiz hala dinleniyor. Şu balık oyununu oynayalım mı? Bu, bu balık yemeyi çok seviyor arkadaşlar. Aa, nasıl kesilmez o? Bazı balıklar ne kadar büyük, kocaman dev gibi. Bazıları da minnacık. Elektrikli balıklar gelmiyor neyse ki. Bak bir tanesi nasıl zıpladı. Eyvah, kesiyordum az daha onu. Bak nasıl gidiyor bak. Hii, göremedim. Bazıları hemen kenardan zıplayıp kayboluyor. E nasıl göreceğim ben onu? Göremem ki. Eyvah, bir kalp daha gitti. Ya ama ona değmemiştim ya. Devam edelim. <laughs> Ücretsiz devam etme hakkımız varmış. Bir kalp daha aldık böylece. Daha dikkatli olmalıyız o yüzden. Şansımızı iyi değerlendirelim. Şu balıklar da dev gibi bazıları gerçekten. Ay onu görmedim ya. Arada kaynadı gitti. Eyvah, tamam yeter bu kadar. Ben gerçekten hakkımı kaybettim bence. Eğlenceliydi değil mi bu bu? Ağaca da zıplayalım. Ay kuşla neredeyse aynı renktik, fark ettiniz mi? Bize çok benziyordu kuş, bizim rengimize yani. Bu bunun yeni rengi gerçekten harika oldu. Ay Bubu özür dilerim.
Merhaba komşu. Yeni rengime bak. Ya insan bir hayırlı olsun der. Beğenmedin mi? Ya yeni rengime bak, gözlerim altın rengi. Komik mi bu? Ah, bu komşu da bir şeyden anlamıyor. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz like atın. Kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olun. Ben Bubbu'yu bu haliyle çok beğendim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz bir like atın. Kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olun. BUBBU'NUN yeni maceralarını siz de hemen izleyin böylece. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.